Erosit Ofis Koltukları, kökleri bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılına dayanan bir başarı hikayesiyle büyüdü ve bugün ofis konforunu, kaliteyi ve estetiği bir araya getiren öncü bir marka haline geldi. Nizip Sanayi Bölgesi'nde Necat Özerol tarafından temelleri atılan bu marka, yarım asırdan fazla bir süredir sektördeki deneyimi ve liderliğiyle adından söz ettiriyor. on dört bin metrekarelik modern üretim tesisinde yüzde seksen oranında kendi ham maddesini üreterek ürünlerine benzersiz bir kalite ve dayanıklılık kazandırıyor. Sürdürülebilirlik misyonuyla hareket eden Erosit, üretim süreçlerinde güneş enerjisi kullanarak çevreye duyarlı bir marka olmayı başarıyor. Ayrıca İşkur desteğiyle kadın istihdamını artırarak kadın çalışanlarımıza mesleki eğitimler sunuyor ve nitelikli iş gücü için destek sağlıyor. Ergonomi ve rahatlık odaklı tasarımlarıyla öne çıkan Erosit, bu özellikleriyle yurt içinde olduğu gibi yurt dışında da yirmi beş ülkeden yüz altmış altı iş ortağıyla geniş bir kitleye ulaşıyor. Necat Özerol'un liderliğinde başlayan bu aile geleneği kırk beş yılı aşkın süredir devam ediyor. Erosit üretim deneyimini yeni nesil ekibine aktararak gelişime ve yenilikçi çözümlere odaklanıyor. Ürünlerimizi tasarlarken sizin ihtiyaçlarınızı ve beklentilerinizi ön planda tutuyoruz. Erosit'in üretim süreci, kalite ve sürekli yenilik ilkesini benimseyerek kendine özgü bir kimlik kazandı. Ofis ortamında geçirdiğiniz zamanın önemini biliyor ve bu bilinçle ürünlerimizi özenle tasarlıyoruz. Ar-Ge birimimiz, teknolojik makine yatırımlarıyla tasarımlarımızı sürekli olarak yeniliyor. Müşterilerimize en modern ve fonksiyonel ürünleri sunuyoruz. Erosit sadece bir koltuk değil, aynı zamanda çalışma alanlarınızın vazgeçilmez bir parçası olmaya aday. Siz değerli müşterilerine daha iyi hizmet sunmak adına sürekli olarak kendini geliştiren Erosit, konforlu ve estetik ofis koltuklarıyla iş yerlerinizi daha yaşanabilir hale getiriyor.
Erosit olarak hayallerinizi ofisinize taşımanızı sağlamak için çabalıyor, yaratıcı ve işlevsel ofis koltuklarıyla sizi buluşturuyoruz. Erosit ailesi olarak yurt içinde ve yurt dışında sayısız iş ortağımızla birlikte büyüyoruz. Bizlere daima ulaşabilir, kaliteli ürün ve hizmetlerimizle tanışabilirsiniz. Erosit, sizin konforunuz ve memnuniyetiniz için burada, her an yanınızda. Erosit, rahatlığı hissedin.